Dick, durun biraz. Galiba anladım. Hayır çocuklar, bu Fruitmire. Koza Fruitmire'ın tatlısıyla aynı malzemeden yapılmış yani.
Ne?
Haklılar. Ama Koza Fruitmire'ın tatlısından yapılmışsa?
Canavarı yakaladığımızda kendi dükkanımızı açabiliriz. Sonsuza dek Fruitmire tatlısından yiyebiliriz. Harika olmaz mı çocuklar?
Hayır. O sümüklü canavar aslında canavar olmayabilir. Franklin Fruitmire hakkında ne biliyoruz?
Franklin Fruitmire 2 ay önce kasabada bir anda ortaya çıktı. Daha öncesi meçhul. Ayrıca kadın garson arıyormuş.
Giriş yolumuz bu.
Kızlar Fruitmires'ta işe girerlerse etrafı karıştırıp fazlasını öğrenebilirler.
Harika bir fikir Shaq.
<laughs> Aklımdaki tam olarak bu değildi aslında. Velma ve Daphne varken neden Scooby-Doo'yla ben kız kılığına giriyoruz ki?
Evet, hem eteğim çok dar.
Çünkü Velma ve ben reddettik.
İyi geceler kızlar. Kilitlemeyi unutmayın.
İyi geceler Bay Fruitmire.
Tamam millet, dağılın. Franklin Fruitmire'ı sümüklü yaratığa bağlayacak bir şey bulalım şimdi.
Buralarda bir anahtar olmalı.
Burası temiz.
Şuraya da bakalım Scoop. Ay, kaç Scoop! Ay!
<gasps> Çok tuhaf. Bu dolap bir dakika önce kilitliydi. Hey, neler oluyor? Freddy, imdat, çıkar beni.
Daphne dayan. Seni çıkaracağız.
Açılın!
Siz delirdiniz mi?
Canavar tam arkamızda.
Canavar mı? Canavar falan yok.
Olamaz. Daphne nerede?
Daphne!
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 Buradayım, aşağıdayım. İyiyim ama gelseniz iyi olur. Galiba bir şey buldum.
Bu geçen gün girdiğimiz aynı mağara.
Fruitmeyer'ın tam altından geçiyor.
Şuna bir bakın. Biri kazı yapmış.
Durun bir saniye. Küresel konumlama cihazıma göre bu çukur Fruitmeyer'e 20 metre mesafede. Yani Kristal Koy Bankası'nın hemen altında.
Ama anlamıyorum. Sümüklü bir yaratık bankaya girmek için Fruitmeyer'ın altını neden kazsın ki?
Belki acıkmıştır.
Evet, parayı acıkmıştır.
Bir tuzak kokusu alıyorum.
Hey çirkin şey, buradayım.
Hayır şapşal, buradayım.
Yine yanıldın.
Her şey hazır mı çocuklar?
Hazır.
Şimdi! Bu muhteşem olacak.